Herkese iyi günler. Bugün size beş şişten bu renkli renkli çorabın nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Ben kendi ayağıma uygun yaptım. Ayağım otuz sekiz numara. Şişlerim üç buçuk numara. İpim de gene ona uygun olarak üç buçuk ya da dört numara şişe uygun. Şimdi başlangıçtan itibaren göstereyim. Yaklaşık bir karış uzunluğunda alıyorum ipimi başlangıç noktası olarak. Şöyle bir tur çevirdim. Baş parmağıma takılı ipin bir altından bir üstünden geçirerek yirmi iki ilmek alacağım. yirmi iki ilmeğimi aldım. Şimdi örmeye başlayabilirim. Hep düz ilmek alıyorum. Son ilmeğimi de aldım. Çorabımın şu kısmını yapmaya başlıyorum. Sağdan ve soldan birer ilmek azaltacağım. İlkini örmeden alabilirim. Bir sonraki sırada ikinciyi örmeden alacağım. Son ilmeğimi de aldım. Azaltmaya devam ediyorum. Sıramın sonuna yaklaşıyorum. Son ilmeğimi almadan geri döneceğim.
Yine sıramın sonuna yaklaştım. Son ilmeğimi örmeden devam edeceğim. Bu işlemim ortada on ilmek kalana kadar devam edecek. Çorabın burnuna geldim. altı sağda, altı solda ilmeklerim kaldı. Ortada da on tane ilmeğim kaldı. Aynı işlemi artırarak geri döneceğim. İlkini örmeden alabilirim.
Sol taraftan şişimi eklemeye başlayacağım.
Arka tarafa geldim. Sıranın sonundayım. Eklemeye devam ediyorum. Sağda beş, solda beş kaldı. Ekleye ekleye başladığım noktaya geri döneceğim. Son sıramı da bitirdim. Başladığım noktaya geri dönmüş oldum. Üçüncü ve dördüncü şişlerime gelebilir sıra. Şimdi başlangıçta şurada düz gelen ipim vardı. Şöyle göstereyim. Bu sağa sola kayabilir rahatlıkla. Bu ip iptal olacak. Yerine şiş gelecek.
Şimdi iki şişime de taktım. Yalnız burada on bir ilmek, burada on ilmek kaldı. Hiç sorun değil. Şuradan bir tane arttırabilirim. O zaman bütün şişlerimde on birer ilmek olacak. Birazdan şu tek şişi de bunu alacağım. Her şişimde on bir ilmek olmuş olacak. Şuradan bir yerden hemen arttırabilirim. Evet. Tamamdır. Bu iplimine işim bitti. Şimdilik şurada duruversin bu. Diğer renkli iplerime geçebilirim. Aynı renkle devam edebilirim. Renklerin kalınlığını farklı yapabilirim. Ben sekiz sıra gittim. Siz istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Burada maviye geçmişim. Ben de hemen şuradan mavi rengimi alayım. Katını almışım. Onu düzeltmem lazım. Evet. İlk sıra olduğu için önlü arkalı değişiklikler olabilir. Örgünün yönüne göre önden ya da arkanı, arkadan almanız gerekebilir ilmeği. Şu yeşil ipimi artık devreden çıkarabilirim. Şurada düğümümü atayım. Tamamdır. Mavi ile devam ediyorum. on bir ilmeğimi aldım. Artık beşinci şişimi de kullanıyorum.
Mavi ile ilk sıramı gitmiş oldum. Topuğun hizasına kadar herhangi bir artma azalma olmayacak. Dümdüz döne döne devam edeceğim. Birazdan görüşürüz. Topuk kısmına kadar geldim. Başladığım nokta burası. İp değiştirdiğim yerden belli. Şuradan da belli zaten. Bir sıra kayık. Şimdi topuktaki kısmı yapacağım. Onun için de yeşil rengimi alayım. İşim sadece şu iki şişle. Bunlar şimdilik sabit duracak. Yeşilimi geçiriyorum. Morum şöyle dursun. Burun kısmında yaptığım işlemi topukta aynısını yapacağım. İlk sıramı gittim. İkinci sırama da gittikten sonra kenarlardan birer azaltacağım. Ortada on ilmeğim kalacak. Şimdi sağda ve solda altışar ilmeğim kaldı. Ortada da on ilmeğim kaldı. Şimdi bunları topuk haline çevirmeye başlayalım. Ekleyerek başladığım noktaya geri döneceğim. Topuğumun son sırasına geldim. Son bir taneyi de ekleyeceğim. Topuğum tamamlanmış olacak. Yeşille işim bitti. Uçlarını bağlayıp kesebilirim.
Topuk, topuk kısmım tamam. Morla kaldığım yerden devam ediyorum. İşte çoraplarımız bitti. Topuktan sonrasını istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Ben iki renkten lastik yaptım. Burayı da farklı şekilde modelle yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben cicili bicili çorapları sevdiğim için böyle renk renk, renk yapmak istedim. Herkese iyi çalışmalar.